Evet, muhteşem bir salon. Doğrusu özlemişim ben hocalık yıllarımı. Bu salonu görünce hep aklıma hocalığım geliyor. Anayasa Mahkememizin çok değerli başkan vekilleri, çok değerli üyeleri, Sayın Valimiz, Sayın Rektörümüz, Sayın Başsavcımız, Rize'mizin değerli yöneticileri, çok değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, hepinizi en içten duygularımla, sevgiyle, muhabbetle, saygıyla selamlıyorum. Sayın Valimiz Rize'yi o kadar güzel anlattı ki, doğrusu o anlatırken aklıma beş altı yıl önce Sayın Cumhurbaşkanımızla yaptığımız bir görüşmede Rize ile ilgili bir anekdot geldi. Dedim ki Rize'ye hiç gitmedim. O da dedi ki ömrünün yarısı boşa geçmiş. Doğrusu bu benim Rize'ye ilk gelişim. Ömrümün daha fazla kısmı boşa gitmesin diye arkadaşlara dedim ki bir an önce Rize'ye gidelim. Ve bugün buradayız. Burada Anayasa Mahkemesi'nin temel hak ve özgürlükleri korumadaki rolünü konuşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Biraz sonra çok değerli üyelerimiz bu konunun ayrıntılarını sizle paylaşacaklar. Anayasa Mahkemesi temel hak ve özgürlükleri nasıl koruyor? Norm denetiminde ne yapıyor? Bireysel başvuruda ne tür kararlar veriyor? Bunları sizlerle paylaşacaklar. Ben doğrusu bu konuya bir tarihsel, kavramsal zemin oluşturmak adına bazı hususları ifade etmek istiyorum. Ve bunu da anayasa ve anayasa yargısı kavramlarından hareketle yapmak istiyorum. Anayasa yargısının işlevinin anlatımından sonra da Türk Anayasa Mahkemesi ne yapıyor? altmış yıllık hayatında, kurumsal hayatında ne tür dönüm noktaları yaşadı?
Alo. Çıktım da mı geldi mi?
Bunları çok uzatmadan kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum.
Başkan mı? Evet evet başkan da.
Anayasa kavramıyla paylaşayım, başlayalım.
Eski arkasıyla.
Anayasa, burada anayasa hukuku dersi alan öğrencilerimiz mutlaka vardır.
Şu an hiçbir şeyde sıkıntı yok. Ama ben de kaydı aldım.
Anayasa hukuku dersini veren değerli hocalarımız vardır.
Kapatabilirsin. Tamam. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşürüz.
Anayasanın tanımını uzun uzun anlatmaya gerek yok ama ben biraz farklı bir pencereden, bir romancının gözünden anayasayı tarif etmeye çalışacağım. Oğuz Atay Tehlikeli Oyunlar romanında bir yerde anayasa ile ilgili çok güzel şeyler söyler.
Bir bakkalın gözünden anayasanın ne olduğunu anlatır. Bakkal Rıza'ya anlatıldığına göre kendi küçük, hükmü büyük bir kitap varmış. Bütün işler oradan idare ediliyormuş. Koca ülkeyi bu kitap çekip çeviriyormuş. İfadeler böyle. Kendi küçük, hükmü büyük bir kitap anayasa. Ve bu kitap hepimizin bildiği gibi bir yandan yönetenlerin otoritesini, yetkilerini ve bu yetkilerin sınırlarını düzenliyor. Diğer yandan da yönetilenlerin temel hak ve özgürlüklerini güvenceye alıyor. Başka bir ifadeyle anayasa yönetenlerle yönetilenlerin hukuksal ilişkisini en üst düzeyde düzenleyen bir toplum sözleşmesi. Ve bu toplum sözleşmesi üstün ve bağlayıcı kurallardan oluşuyor. Bir toplumda tüm kurallar ve tüm işlemler bu toplum sözleşmesine uymak zorunda. Buna anayasanın üstünlüğü ilkesi diyoruz biz. Peki bu kadar üstün hukuk kurallarından oluşan bir metni, bir sözleşmeyi kim koruyacak? Aslında anayasa yargısını ortaya çıkaran temel soru bu. Çünkü anayasaların tarihi epeyce eski. Fakat anayasa yargısının, anayasa mahkemelerinin ortaya çıkışının tarihi o kadar eski değil. Anayasa yargısını ortaya çıkaran temel soru, anayasanın üstünlüğünü kim sağlayacak? Kanunların anayasaya aykırı olması durumunda kim müdahale edecek ve aykırı olan kuralları kim geçersiz kılacak? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz, bin sekiz yüz üçte Amerika, Amerikan Yüksek Mahkemesi ünlü Marbury Madison kararında ilk kez anayasaya uygunluk denetimini yapıyor. Aslında Amerikan Anayasası'nda anayasaya uygunluk denetimi yapma yetkisini Amerikan Supreme Court'una veren bir açık hüküm yok. Buna rağmen içtihat yoluyla bir yetki geliştiriyor mahkeme ve diyor ki madem anayasa üstün, madem kanunlar anayasaya uygun olmak zorunda, e bunu da bir kurumun yapması gerekiyor. Bu kurum da Amerikan Yüksek Mahkemesi'dir diyor ve kanunların anayasaya uygunluğunu denetlemeye başlıyor. O tarihten itibaren de anayasa yargısı fikri sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da dünyanın birçok yerinde tartışılmaya başlanıyor. Ama aradan bir asır geçtikten sonra bu fikir Avrupa sınırlarına geliyor. Bu sefer karşımıza Avusturyalı ünlü bir hukukçu Hans Kelsen çıkıyor. Kelsen bin dokuz yüz on dokuzda yirmide yazdığı makalelerde bu sefer diyor ki evet, anayasanın üstünlüğü kanunların anayasaya uygunluğunun denetimini gerektirir ama bunu öyle her mahkeme yapamaz.
Amerika'da olduğu gibi her mahkeme bir kanun anayasaya uygunluğunu tespit edip aykırılık ilanı yapamaz, yapmamalı. Bunu merkezi ve müstakil bir mahkemenin yapması gerekir. O da Anayasa Mahkemesi'dir diyor. Ve Avusturya, <coughs> Avusturya Anayasa Mahkemesi bildiğiniz gibi Avrupa'da ilk anayasa mahkemelerinden biri. Daha sonra bu fikir Avrupa'da rağbet görüyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birçok ülkede anayasa mahkemeleri kuruluyor. Türkiye'de çok bilinmez aslında ama anayasacı olmayan, hukukçu olmayan bir edebiyatçımız, bir şairimiz Ziya Gökalp, anayasa yargısı fikrini Türkiye'de ilk ortaya atanlardan biridir. Aslında Kelsen'le neredeyse aynı dönemde bin dokuz yüz yirmi ikide Küçük Mecmua'da bir makale yayınlıyor. Makalenin ismi Yüce Mahkeme. Ve Ziya Gökalp diyor ki, bir ülkede en büyük hürmet ve itaat kanun-i esasiye yani anayasaya gösterilmelidir. Çünkü kanunların en mukaddesi kanun-i esasidir, anayasadır. Peki bu hürmet ve itaat nasıl sağlanacak? Kanunların anayasaya uygunluğuyla sağlanacak. Bunu kim sağlayacak? Bunun için de yüce bir mahkeme kurulması gerekir diyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi örneğini veriyor. Aslında Gökalp'in bin dokuz yüz yirmi ikide savunduğu tam da bir anayasa mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'nin gerekliliği. Tabii aradan kırk yıl geçiyor. kırk yıl boyunca Gökalp dışında da bazı yazarlar, hukukçular, hatta bazı hakimler Türkiye'de Refik Gür gibi anayasaya uygunluk denetiminin gerekli olduğunu, zorunlu olduğunu sürekli savunuyorlar. Fakat bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na kadar böyle bir mahkemenin kuruluşu gerçekleşmiyor. bin dokuz yüz altmış ikide Anayasa Mahkemesi Türkiye'de kuruluyor ve bu yıl Anayasa Mahkemesi'nin altmışıncı yılını biz kutluyoruz. Tabii bu altmış yıllık serüveni anlatmak saatler sürer. Size, sizin sabrınız benim de doğrusu anlatma gücüm buna yetmez. O yüzden ben çok kısaca bu altmış yılda Anayasa Mahkemesi bugünkü geldiği noktaya nasıl geldi? Bu altmış yılı nasıl değerlendirebiliriz? Birkaç cümleyle bunu ifade edeyim. altmış yıldır Anayasa Mahkemesi kanunların anayasaya uygunluğu denetimini yapıyor. Esas görevi bu. Fakat son on yıldır, Sayın Rektörümüz de bahsetti, bir şey daha yapıyor. Bireylerin temel hak ve özgürlüklerinin ihlali iddiasıyla yaptıkları bireysel başvuruları inceliyor. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin altmış yıllık tarihini ilk elli yıl ve son on yıl diye ikiye ayırırsak yanlış olmaz.
Bu sadece bireysel başvuru hakkıyla birlikte Anayasa Mahkemesi'nin görev alanının, yetki alanının genişlemesinden dolayı değil, aynı zamanda mahkemenin geçirdiği paradigmatik dönüşümden dolayı böyledir. Çünkü son on yılda Anayasa Mahkemesi gerçekten ilk elli yıla hakim olan paradigmanın değişmesine tanıklık etmiştir. Anayasa Mahkemesi ideoloji eksenli bir yaklaşımdan hak eksenli bir yaklaşıma doğru evrilmiştir. Peki neyi kastediyoruz hak eksenli yaklaşımdan? Şunu kastediyoruz. Anayasa mahkemelerinin temel görevi temel hak ve özgürlükleri korumaktır. Anayasa Mahkemesi elbette anayasanın üstünlüğünü sağlamakla görevlidir. Ama son kertede vazifesi bireylerin, özellikle devlet otoritesi karşısında zayıf olan bireylerin hak ve özgürlüklerini güvence altına almaktır. Özgürlükler esas bu yaklaşıma göre, sınırlandırmalar istisnadır. O yüzden yapılması gereken bir özgürlük ihlali varsa, bir hak ihlali varsa Anayasa Mahkemesi bunu tespit etmeli ve ihlali gidermelidir. Ve birçok kararında da bireysel başvuru kabul edildikten sonra Anayasa Mahkemesi bu yaklaşımın Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına hakim olması gerektiğini açıkça ifade etmiştir. Anayasanın hükümleri özgürlükçü yorumlandığında, hak eksenli yorumlandığında ancak işlevlerini yerine getireceğini net bir şekilde Anayasa Mahkemesi kararlarında ifade etmiştir. Biraz daha somutlaştırmak istiyorum. Bu hak eksenli yaklaşımı Anayasa Mahkemesi nasıl uyguladı? Bu paradigma dönüşümünü hangi karar veya kararlar üzerinden takip edebiliriz? Aslında sizi biraz geriye götürerek bunu biraz anlatmak istiyorum. Biraz daha somutlaştırarak. Tarih yirmi beş Nisan iki bin on iki. Anayasa Mahkemesi ellinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Ankara Ticaret Odası'nın büyük salonunda görkemli bir tören. altmışın üzerinde yabancı ülke temsilcileri var. Ve orada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başkanı da konuklardan biri ve bir konuşma yapıyor. İlginç bir konuşma. Bu Anayasa Yargısı dergisinde bulunabilir. Orada yayınladık bu konuşmayı. Diyor ki, AİHM'le Türk Anayasa Mahkemesi'nin aynı yönde verdiği kararlar var. Bu kararlar bir ulusal mahkemenin Avrupa içtihadını nasıl zenginleştireceğini, Avrupa içtihadına nasıl ilham kaynağı olacağını çok iyi gösteriyor. Peki neler diye merak ediyorsunuz. Doğrusu ben de merak ettim çünkü o gün ben de yemin edecektim, üyeliğe başlayacaktım ve sıramı bekliyordum. Konuşmalar bitsin de bir an önce yemin edeyim, cübbemi giyeyim diye heyecanla bekliyordum. İki hafta önce Muhterem Bey'in beklediği gibi. Ve şu cümleler devam etti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin e, konuşması şöyle devam etti. Dedi ki, bu kararlardan biri başörtüsüne ilişkin karardır. Başörtüsü yasağı anayasaya da Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de uygun bulunmuştur. Türk Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin temel değerleriyle uyumludur. Yani Türk Anayasa Mahkemesi'nin laiklik yorumu ve buna bağlı olarak bunun başörtüsü yasağına uygulanmasını biz sözleşmeye uygun bulduk. Dolayısıyla bu aslında bizim içtihadımıza, Avrupa içtihadına bir ilham kaynağı oldu ve bizim içtihat alanımızı zenginleştirdi. Doğrusunu söylemek gerekirse o gün o salonda bulunanların çok büyük bir kısmı büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı bu sözler üzerine. Çünkü bireysel başvuru anayasa değişikliğiyle gerçekleşmiş, uygulamaya geçmesi için sadece altı ay var ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başkanı Türkiye'de bir anlamda Anayasa Mahkemesi'ni onore etmek için aynı yönde verdiği kararların ne kadar değerli olduğunu bize anlatıyor. Fakat niye kabul edildi bireysel başvuru? Gerekçe de bu çok açık, anayasa değişikliği gerekçesinde Türkiye'de temel hak ve özgürlüklerin daha iyi korunmasını sağlamak ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önündeki Türkiye aleyhine bireysel başvuruları ve ihlal kararı sayılarını azaltmak. Ama öbür taraftan yasakçı bir kararın Avrupa içtihadına ilham kaynağı olduğu da çok rahat bir şekilde ifade edilebildi. Aslında A İ H M'in başkanı olgusal bir tespit yapmıştı. Değer yargılarını bir kenara bırakırsak doğru bir tespit yaptı. Çünkü belki gençler çok iyi hatırlamaz ama burada orta yaş ve üzeri katılımcılar çok iyi hatırlarlar. Türkiye'de aslında yakın zamana kadar, hatta on yıl öncesine kadar bir başörtüsü meselemiz vardı.
Üniversitelerde başörtüsü ile eğitim öğrenim görmek yasaktı. Ve Anayasa Mahkemesi maalesef kararlarıyla bu yasağı tahkim edici ve meşrulaştırıcı bir işlev görmüştü. bin dokuz yüz seksen dokuzdan itibaren başlayan süreçte önce başörtüsünü serbest bırakmaya yönelik bir kanuni düzenleme laikliğe aykırı olduğu gerekçesiyle iptal edilmişti. Daha sonra bir yorumlu redle bu yasak tahkim edilmişti. Ve nihayet biliyorsunuz iki bin sekiz yılında bir anayasa değişikliği, başörtüsünü serbest bırakmaya yönelik yapılan bir anayasa değişikliği yine Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmişti. Peki bütün bunların gerekçesi neydi? Bütün bunların gerekçesi değerli gençler, ideoloji eksenli bir yorumla yapılan laiklik ilkesiydi. Yani Anayasa Mahkemesi laikliği temel hak ve özgürlüklerin aslında tam karşısında konumlandırmıştı. Ve temel hak ve özgürlükler karşısında laikliğin yıpratılmaması gerektiğini ifade etmişti. Hatta ifade tam da şöyleydi: laiklik ilkesi özgürlüklere kıydırılamayacak kadar değerli bir ilkedir. Hiç kuşkusuz laiklik anayasamızın kimliğini oluşturan temel ilkelerden biridir. Ama bu yaklaşım yanlıştı değerli gençler. Çünkü laiklik daha sonra Anayasa Mahkemesi'nin yaptığı yorumlarda ortaya çıktı. Hak eksenli yorumla bu kavramı, bu ilkeyi Anayasa Mahkemesi yorumladı ve dedi ki laiklik temel hak ve özgürlüklerin karşısında değildir, yanındadır. Sınırlandırılması için kullanılan bir gerekçe değildir. Tam tersine güvenceye alan, onu koruyan bir ilkedir. Peki bunu nasıl yaptı Anayasa Mahkemesi? iki bin on ikiden başlayarak yaptı. Önce Kur'an-ı Kerim ve siyer derslerinin okullarda seçmeli ders olarak okutulmasını öngören kanun değişikliğini denetledi ve bunun anayasaya uygun olduğuna karar verdi. Ve ilk kez bu kararda Anayasa Mahkemesi laiklik ilkesinin özgürlükçü yorumunu yaptı. Hak eksenli yorumunu yaptı. Ve biraz önce söylediğim şeyleri söyledi. Laikliğin özellikle din ve vicdan özgürlüğünün, din eğitiminin, öğretiminin bir güvencesi olduğunu ifade etti. Norm denetimindeki bu yaklaşım bir süre sonra bireysel başvuruya yansıdı ve iki bin on dörtte çok önemli bir karar verdi. Tuğba Arslan kararı. Bana göre anayasa yargısı tarihinin, sadece Türkiye anayasa yargısı tarihinin değil, dünya anayasa yargısı tarihinin en önemli kararlarından birisidir bu.
Peki hatırlayalım, neydi o karara konu olay? on bir on iki iki bin on üç günü Ankara'da bir duruşma yapılıyor. Bir boşanma davasında başörtülü bir avukat duruşma salonuna giriyor. Hakim diyor ki bir dakika, bu şekilde siz avukatlık yapamazsınız, duruşmada bulunamazsınız. Neden? Çünkü AİHM kararları var. Çünkü Anayasa Mahkemesi kararları var. Başörtüsünün laiklik ilkesine aykırı olduğuna dair kararlar varken siz burada başörtüsüyle bulunamazsınız, avukatlık yapamazsınız. Müvekkiline de diyor ki gelecek celseye kadar sana süre veriyorum. Kendine yeni bir avukat bul. Ve çıkarıyor duruşma salonundan. Bu avukat Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yoluyla geliyor ve Anayasa Mahkemesi orada çok önemli bir karar veriyor. Birkaç şey söylüyor. Birincisi diyor ki, biraz önce ifade ettiğim gibi laiklik temel hak ve özgürlüklerin güvencelerinden biridir. Din ve vicdan özgürlüğünün bir güvencesidir. İkincisi, belki de temel hakların sınırlandırılması rejiminde en önemli hususlardan biri, temel hak ve özgürlükler ancak kanunla sınırlandırılabilir. Ne üniversitelerde, ne duruşma salonunda, ne kamu kurumlarında başörtülü bulunulamayacağına dair herhangi bir kanun yoktur. Dolayısıyla kanunilik temelinde burada bir ihlal vardır. Ve o kararla birlikte Anayasa Mahkemesi hem laikliğe ilişkin bakış açısını bireysel başvuru zemininde radikal bir şekilde değiştirmiş oluyor, oldu. Hem de bireysel başvuruda başörtüsüyle ilgili olarak çok önemli dönüm noktası sayılabilecek bir karar verdi. Bu kararı daha sonraki süreçte başka kararlar takip etti. Mesela bir üniversitede öğrencinin başörtüsünden dolayı atılması ve devamında da aldığı kredilerin istenmesi nedeniyle yapılan başvuruda Anayasa Mahkemesi aynı tespitleri yaparak ihlal sonucuna ulaştı. Yine bir başka kararda devlet kurumundan başörtüsü, başörtülü olduğu gerekçesiyle atılan bir başvurucunun da başvurusunda açıkça bir ihlal buldu. Ve bütün bu kararlarda şunu da söyledi. Hepsinde değil ama bir kısmında şunu da söyledi. Anayasa Mahkemesi dedi ki başörtülü bir kişinin bu şekilde duruşma salonundan çıkarılması aynı zamanda bir ayrımcılık teşkil eder. Ayrımcılık yasağının da ihlalidir. Bu inanç temelinde bir ayrımcılık oluşturur. O yüzden anayasaya bu yönüyle de aykırıdır. Şimdi değerli arkadaşlar, sadece başörtüsü konusunda değil, Anayasa Mahkemesi özellikle son on yılda benimsediği bu hak eksenli yaklaşımla Yaşama hakkından ifade özgürlüğüne kadar, adil yargılanma hakkından örgütlenme özgürlüğüne kadar, özel hayata saygı hakkından mülkiyet hakkına kadar bütün anayasal hak ve özgürlüklerle ilgili bu hak ve özgürlükleri güvenceye alan çok önemli kararlar verdi ve vermeye devam etmektedir. Buradan baktığımızda Anayasa Mahkemesi tam da başta söylediğim gibi anayasanın üstünlüğü ilkesini hayata geçiren, varlık nedeni olan temel hak ve özgürlükleri koruyan bir mahkeme olarak yoluna devam etmektedir. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken sizleri bir kez daha en içten duygularımla, muhabbetle ve saygıyla selamlıyorum. Bu organizasyonda emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Rize'ye ayak bastığımız andan itibaren sıcak bir misafirperverlikle bizleri karşılayan, başta değerli valimiz olmak üzere tüm Rize'nin yöneticilerine, sayın rektörümüze, değerli hocalarımıza, burada bulunan sevgili öğrencilere çok teşekkür ediyorum. Değerli öğrenciler, hepinizin yolu, bahtı açık olsun. Hepinize hem mesleki hayatınızda, önümüzdeki dönemde, öğrencilik hayatınızda ve daha sonra da özel hayatınızda başarılar diliyorum. Hepiniz sağ olun, var olun.